Mehmet Yılmaz'la ilgili. Mehmet Yılmaz'a bizim camiada tanıdığım en dürüst, evet en karakterli futbolculardan bir tanesi. Hakikaten düzgün bir kardeşimiz. Bizim futbol takım kadrosu bu dönem özellikle hakikaten futbol bilgisinin haricinde karakter açısından iyi bir karakter yapısı oluştu. Ben bu konuda özellikle transfer komitesindeki arkadaşlarımıza ve hocaya teşekkür ediyorum. İyi bir aile birlikteliği var şu anda. Mehmet'e yakışmayan hareketler oldu. Çok rahatsız oldu. 2-0'ın mutluluğunu o anda yaşayamadığımı paylaştım. Soyunma odasına inecektim. Kızdım, inmedim. Selim abi de canlı yapacaktı. Fazla bekleyemedim. Tepki olsun diye ayrıldım. Onu da söyleyeyim. Mehmet'e kızdığımdan dolayı. 2-0 galipsin, o hatayı yapamazsın. Sen Kocaelispor'da oynadığını bilmen lazım. Kocaelispor'da oynayan bir futbolcu kim olursa olsun, başkan da, yönetici de, futbolcu da asla ve asla şehrin geleceğiyle ilgili hata yapmaması lazım. Buna hep beraber dikkat ediyoruz. Etmemiz gerekiyor. Kendisi dün takımdan özür diledi. Benden geldi özür diledi. Hocadan, teknik heyetten özür diledi. Asla başkanım, maalesef söyleyemiyorum burada. Orada bazı arkadaşlarımızın da özellikle benim önümde oldu. Çok özür dilerim. Boyuna sarılan orada bir yardımcı hocanın çocuğun kulağına çok ağır küfürler itham etmesi. Ama genç o da. Olmaması gerekiyor. Sahalarımızda bunların cereyan etmemesi gerekiyor. Artık bunlar bitsin arzu ediyoruz. Ama o da işte ikinci sarı kart yemesine vesile oldu. Bundan sonra asla ve asla olmayacak. Ama yine de sizlerin de bilmesi gerekiyor. Ben Mehmet'e söyledim. Yönetim kurulu toplantısında maddi ceza yazacağız. Burasının Kocaelispor olduğunu herkesin bilmesi adına Mehmet'e ben söyledim. Mehmet başkanın vereceğin cezaya da saygı duyarım dedi. En ufak sorun yok. Bundan sonra daha farklı Mehmet'i takip edeceğiz inşallah. Bilginiz olsun. Devre arası transferlerle ilgili, şu an transferlerle ilgili konuşmaya gerek yok. Burası Kocaelispor. Kocaelispor ihtiyaç olduğu zaman ne gerekiyorsa daha önce yaptığı gibi yarın da yapar. Onunla ilgili herkes rahat olsun ama bugün 7 hafta var daha. 7 hafta içerisinde de bunları konuşmak takıma zarar vermekten başka hiçbir katkı sağlamaz. Onu teknik heyet, ilgili arkadaşlarımız bununla ilgili ihtiyaç duyulduğu alanlarla ilgili ihtiyaç duyulursa transferler yapar diye düşünüyorum. Evet, başka?